Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, partimize gönül vermiş dava arkadaşlarımız. Ben Muğla'lıyım. Nazmi İyibilir ismim. 1977 doğumluyum, 37 yaşındayım. Evliyim, 3 tane kızım var. Ellerinizden öper. Nasya Ticaret'te Yönetim Kurulu Başkanlığı yapıyorum. Başkan yardımcılığı yapıyorum. Gıda toptancısıyız. Burada da şubemiz var. Marina'nın orada. 77'den beri, gerçi 74 yılından beri Marmaris'te şubemiz vardır. Bayağı koşturuyoruz. Siyasetin içinden gelen bir ailenin mensubuyum. İşte aday adaylığı sürecinde başkanımıza bir türlü denk gelemedik gerçi. Bayağı uğraştık. Kısmet olmadı. Bugüneymiş size kendimi tanıtmak. Altın sıra milletvekili adayım. Kısmet oldu. Çok şükür Allah'ıma. Onur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Kendimi altın sıra milletvekili adayı olarak değil, kusura bakmasınlar, bir ve ikinci sıra milletvekili adayı olarak görüyorum ben. Öyle hissediyorum. Öyle hissetmek istiyorum. Öyle koşacağım. Öyle mücadele edeceğim. Biz duyduk Muğla'da bayağı Doğan Bey'in de çalışmalarını, o şeyde mücadelelerini örnek alıyoruz kendimizde. Kısmet olursa buradan elimizden geldiği kadar fazla milletvekili çıkartacağız. Tek başımıza iktidar olabilmem için bu inançla azami çalışma gücümüzü sahaya yansıtacağız. Milletvekili sayısı üzerinde sorumluluğumuz var. Ne kadar fazla yollarsak o kadar mutlu oluruz, sorumluyuz. Ama ne kadar az yollarsak, ben kendi şahsım adına söyleyeyim, kendimi çok suçlu hissederim. Bunu vicdan azabımı çekmek istemiyorum. Çok çalışacağız. İnşallah başarılı olacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepimize başarılar dilerim.